Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Melis. Bugün sizlerle House Designer oynayacağız. Şimdi başlayalım. Şimdi önce bahçe temizliğiyle başlayacağız. Burada birazcık sesini kısayım. Sesi biraz fazla açık. Tamamdır. Şimdi başlayalım. Her yeri bu şekilde budamamız gerekiyor. Sonra da bahçedeki kirleri toplayacağız. Evin bakımı çok önemli. Şimdi burada ev tasarlıyoruz ve para kazanarak işlere gidiyoruz ve para kazanıyoruz. Para kazanarak da evimize yeni şeyler alıyoruz. Yeni şeyler alıyoruz. Bakın bunları temizleyeceğiz. Bu arka bahçemiz bayağı kötü. Ön bahçe mi oluyor? Yok, arka bahçe galiba. Çok kötü bahçemiz. O yüzden önce böyle buduyoruz. Buduyoruz. Ondan sonra da temizliğimizi yapacağız. Ama ben şey fark ettim. Yatırmadan, çimleri görmeden olmuyor. Bakın ön bahçemiz burası. Arabalarımız geçiyor önümüzde. Evet arkadaşlar, ön bahçeyi yaptım. Arka bahçede de azıcık kaldı ama şimdi önce çöpleri toplamaya koyalım. Haydi çöpleri toplayalım. Burada sadece basılı tutuyoruz. Ben bu oyunu aslında daha önce yüklemiştim ama sildim sonradan. Bu arada kanalıma abone olursanız sevinirim ve arkadaşım Mira'nın Renkli Dünyası'na da abone olursanız sevinirim. Şimdi çöpleri alıyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi bahçedeki çöpler yavaş yavaş bitiyor. Şimdi eve de geçeceğiz çünkü evde de bayağı çöp var. Ben oynadığım için biliyorum. Daha evdeki çöpleri toplayacağız, yerleri temizleyeceğiz, duvarları temizleyeceğiz. Ondan sonra da yenileme eşyalara geçeceğiz. Ama paramız biraz az olduğu için para toplayacağız. Nasıl toplandığını şu anda unuttum. Şimdi eve geçiyoruz. Bakın kapı, her yer çöp, pislik. Ama biz bunları toplayacağız. Her şeyi topluyoruz. Kutuları, çöpleri. Ne biçim bir sürü şey atmışlar. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü. Şu koltuğun arkasında bir şey daha mı var? Evet, varmış. Süt şişesi atmışlar yere arkadaşlar.
Hareket ettirmeyi yaptım yanlışlıkla. Bu arada arkadaşlar sesim iyi gelmiyor olabilir. Çünkü benim dişim sallanıyor. O yüzden çok iyi konuşamıyorum, haberiniz olsun. Arkadaşlar şimdi ben çöpleri bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, çöpleri attım. Yerleri de hafif temizledim. Şimdi duvarlara geçiyoruz. Duvarları da çok pis. Onları da hemen sizinle temizleyelim. Bu arada video normalde 1 saat falan oluyor ama size 10 dakika, 30 dakika, yarım saat falan gözükecek. Çünkü çok uzun bir oyun bu. Bir sürü oda var. Bir yandan konuşurken bir yandan da oynamaya devam ediyorum. Şimdi duvarlarımızı temizledim. Bayağı pislenmişler. Çok iyi. Müthişim gidiyoruz. Kapılar falan çok kötü. Her yer çok kötü. Bir de bu oyunun şu yönünü çok sevdim. Uzaktan da temizleyebiliyoruz. O yüzden çok iyi bir yön. Şimdi başka odalara geçelim. Bu odalarda çok bir şey yok gibi duruyor. Bir tek en kötü oturma odasıydı zaten. Onu da bitirdik gibi. Bu odada çok az leke var. Banyoda gördüğüm kadarıyla hiç leke yok. Şimdi banyoya geçelim. Banyoda leke var mı? Yok. Şimdi birazcık satalım ki para kazanalım. Ben bu oyunu önceden de oynamıştım. O yüzden hatırlıyorum ama çok iyi değil. Çünkü değişmiş biraz. Şimdi bir sürü her şeyi satacağım ki para kazanayım. Bakın 300 liram vardı. 321 liram oldu. Kapıları falan da satabiliyoruz. Şimdi pencereleri satacağız. 4 liraya bence pencereler iyi. Ama çok ucuz oluyor yani. Ve siz burada fiyat belirleyemiyorsunuz. O birazcık sıkıntı. Her şeyi satıyoruz. Oturamayacak hale getiriyoruz yani. Otursak vallahi her yerimiz donar, buz tutarız. Her şeyi.
Tablo. Bakın arkadaşlar, kapı 4 lira, 6 lira ama tablo 20 lira. 20 dolar yani. Şimdi satacak hiçbir şey kalmadı. Onlar satılmıyormuş. O yüzden boya yapacağız. Ama boya için de şuradan boya alacağız. Boya yapmadan önce bunu yapacağız ama buradan bir yerden alıyorduk. Nereden? Buradan alıyorduk. Sıvı falan. Ne alacağız? Nereden alıyor? Ev de alabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Nasıl yapacağımızı tam olarak çözemedim. Şimdi buldum nasıl olacağını. Buradan boyalar bölümüne girip sıvayı buluyormuşuz. Şimdi buradan spatulayı seçeceğiz galiba. Ne yapacağız bilmiyorum. Macunu aldık. Şimdi duvarda leke olan yerleri hop, tamir ettik. Macunu aldık. Başka odalarda da var diyebiliyorum ben. Şimdi bakın burada da var bayağı. Yani her yeri berbat hale getirmişler resmen. Şimdi buradan bir kere daha macun alıyoruz. <clears throat> Şimdi buradaki duvara yapıyoruz. Bayağı macun var. Ben şimdi bitireceğim, geleceğim. Çünkü evet arkadaşlar, şimdi işimiz bitti. Bunu da satışa çıkarıyoruz hemen. Hop. Harcadığımız parayı falan az, birazcık daha azını aldık. Şimdi boya yapacağız. Hangi boya? Hangi boya? Boya olarak en ucuzu beyaz boya. 56 lira aslında, o da hiç ucuz değil ama ne yapalım. Tek seçeneğimiz bu. Ve burada boya azalıyor. O yüzden birkaç tane boya almamız gerekiyor. Bembeyaz oldu. Bakın 2-3 alışta boya bitiyor. Bu duvarımızı da boyayalım. Ve biraz uzun süre. Her yer bembeyaz oldu. Sonra halı falan da alacağız. Ve bu evi bitirdikten sonra iş bölümüne girip başka evlerde falan temizlik yapacağız. Orada dekorasyon yapacağız diyebiliyorum.
Diğer odalarda başka boya yapacağız. Onları başka odaya mı götürsek acaba? Ya da burada dursunlar. Şimdi diğer odaları da boyayacağız. Ben tüm odaları boyayıp geleceğim arkadaşlar. Tüm odaları boyayıp geliyorum. Arkadaşlar şu an ben şimdi eve birazcık yeniledim. Banyodan falan bir şeyler sattım. Yerleri yaptım. Her yeri boyadım. Ama banyonun taşlarını yenilemedim çünkü çok pahalılar. Ve kapılar da bayağı pahalı. Ama bizim 402 liramız var. Ama bayağı pahalı. 115, 195 dolar falan bir tanesi. 12 liramız kaldı. Şimdi iş bulmamız gerekiyor. Ya da bir şeyler satacağız ama galiba iş bulacağız biz. Şimdi uygun bir iş bulalım. Sonra yerleştirme iyi bence. Şimdi iş. İnşallah burada da bizim kendi paramızdan almıyorlardır. Çok güzel bir eve geldik. Bakalım ev. Aa, ev çok tatlıymış. Şimdi bunları değiştirebiliriz diye düşünüyorum. Bir sürü şey var. Güzel bir ev yapmışlar. Şimdi buraya birkaç bir şey eklemeliyiz. İnşallah kendi paramızdan almıyorlardır. Ya da 0 lira mıdır? Bilmiyorum. Şimdi boya yapacağız. Bunlar onların istekleriymiş. Onun için bedava onların parasıyla yapıyoruz. O yüzden güzel. Fıstık rengini de neden istemişler anlamadım ama. Nasıl onların parasıyla istediğimizi yapalım. İstediklerini yapalım bari. Çok kötü durdu bence fıstık yeşili bu odaya. Şimdi bunu satalım 0 TL'ye. Fıstık yeşilimiz var mı? Şimdi beyaz boya alacağız. Şimdi bunu da boyayalım. Bununla da bir yerleri boyayalım bakalım. Bununla da 6 yer boyayacakmışız galiba. Evet, 6 yer boyayacakmışız.
2 kova buraya geliyor. Şimdi burayı da boyayalım. Garaj %100. Galiba %100 olan yerde boyayamıyoruz. Benim anladığım kadarıyla sadece yatak odasını yapacağız ve fıstık yeşili olan yeri tekrar boyamamız gerekiyor. Yani boya üstüne boya atacağız. <clears throat> Boyamız bitti. Yeni boya alacağız. Arkadaşlar ben bu boyama işlemlerini bitirip geleceğim. Çünkü bayağı uzun sürecek galiba. Evet arkadaşlar, görevi tamamlaya tıklayacağız şimdi. Çünkü görevimiz tamamlandı. Para verecek mi bize onu merak ediyorum. Ama görevi tamamlayamıyorum. Ha, tamamladım. Bakalım. O arkadaşlar 397 liramız oldu. Sevindim. Şimdi evimize tekrar yapalım. Evi yaptıktan sonra da bahçeye de belki bir şeyler ekleriz. Şimdi önce kapı alalım. En ucuzundan bir kapı. 195 dolar en ucuzu. Ve arkadaşlar paramız bittikçe, ki çabuk bitecek gözüküyor. Ve ben çok fazla kapı almayı düşünmüyorum. Paramız bittikçe iş bulup işe gitmemiz gerekiyor ve uygun fiyatlı değil, yüksek fiyatlı bir fiyatı olması gerekiyor. Şimdi klozet alalım bir tane. Eski düzeni gibi uygulayacağım. Hiç yer değiştirmeyeceğim. De klozeti göremiyorum. Öyle bir yere koyalım bakalım. Arkadaşlar olmuyor nedense. Şimdi klozetten neden olmuyor? Boş ver şimdi klozeti. Arkadaşlar bu klozet değilmiş. Aa, klozet. Arkadaşlar bu çok değişik bir şey. Sonunda oldu arkadaşlar. Ekledik. 75 liramız kaldı ama 75 liraya bir şey bulabileceğimizi sanmıyorum. O yüzden iş bulmamız gerekiyor. Arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyorum. Part 2 yarın gelecek. Belki 3'ü de yaparım, bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi günler.